Arkadaşlar burada böyle bir dersimiz var. Burada matematik var. Biz bu konuyu yapıyoruz. Şöyle büyüterek yapalım. Şöyle bu konuyu yapıyoruz. onuncu sayfa burada bütün sayfalar yüklenmedi. Bütün sayfalar yüklenince ben geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer dersler yavaş yükleniyor. Bu kısım var. Burada on ikinci sayfa var. Bu on ikinci sayfayı da yapacağız. Hemen büyütelim. Şöyle büyütebilirim. Şöyle dur. Ee, şu kadar büyüklük yeterli. Burada bir yazımız var. Bu yazıyı da okuyacağız tabii ki de. Ama bunu matematik dersini yapacağız. Bugünkü dersimiz tabii ki de arkadaşlar şey Türkçe. Hemen Türkçemize geçelim. Arkadaşlar burada bir tane öz değerlendirme formumuz var. Hemen burada cevaplayacağız. Burada evet, hayır ve biraz var. Birinciden başlıyoruz. Hemen e, şöyle dinlediklerimizin, izlediklerimizin konusunu belirleyelim. Evet, biraz hayır. Buradan evet diyeceğiz. Hemen kalemimizi alıyoruz ve başlıyoruz. Evet. Buradan tik attık. Dinlediklerimizi, izlediklerimiz farklı başlıklar önerim. Önerim. Hmm. Biraz diyorum ben buna. Yani. Göz teması kurarak konuşurum. Genellikle evet. İşitebilir ses tonuyla konuşurum. Şu anda pek videoda olduğum için öyle konuşamıyorum ama şu anda ses yeterli bence bana. Buna da evet diyorum. Şiir okurum. Ee, şurada şiir vardı arkadaşlar, şiir demişken bunu da okuyacağım arkadaşlar. Bol bol kitap okuyun, şiir okuyun ki e, böyle mesela şöyle okursunuz. Bir gün sordum. Böyle okuyabilirsiniz kitap okumazsanız. Eğer okursanız şöyle akıcı şekilde okursunuz. Bir gün sordum babama, Atatürk neden büyük? Böyle okuyabilirsiniz akıcı bir şekilde. Nerede kalmıştık? Kelimeleri doğru telaffuz ederek konuşurum. Evet, şu anda mesela öyle yaptım. Ama bazılarında çok e, telaffuz edemiyorum bazen. Ama bunu sileceğim, biraz diyeceğim. Çünkü e, şey demeyelim, bakın burada yaptıklarım var. Bunu siliyorum. Diğerine değmeden. Birazcık büyük yapmışım. Ama olsun. Buradan biraz diyorum.
Pardon. E, biraz mı? Dur, yanlış yaptım herhalde ben. E, aynen, kelimeleri doğru telaffuz ederek konuşurum biraz. Şiir okurum. Evet. Görsel, görsellerden bakın. Ben görsellerden derken falan takılıyorum. Pek şiir okumuyorum. Ama buradan evet dedim, bir kez oldu. Görsellerden hareketle okuyacağım metnin konusunu tahmin ederim. Ha. Ben pek okuyamadım ama burada biraz diyorum. Hiç yalan söylemiyorum, biraz diyorum. Mektup yazarım. Aslında hiç yazmam ama e, bir kere yazdığım oldu. O da bir arkadaşıma falan göndermek için de. E, biraz diyorum buna da. Ay pardon, dur. <laughs> Görsellerle okuduğum metnin içeriğini ilişkilendiririm. Buna da biraz, buna da biraz diyelim. Evet. Formları yönge, yönergelerine uygun doldururum. Ee, evet yani. Arkadaşlar benim şeylerim böyle. Ben pek okuyamadım. Ee, biraz heyecanlandım. Videodayım. Ne olacak? Burada e, haydi temada öğrendiklerimizi kısaca yazalım. Ben buraya yazıp geliyorum. Mesela şurası arkadaşlar, bakın. Şöyle. Buraya yazıp geliyorum. Evet, burayı da bitirdim. Bu temada testlerde bilmediklerimi öğrendim. Evet arkadaşlar, bilmediklerimi öğrendim. Siz de e, bilmediğiniz varsa kitaplara iyi odaklanın. sekizinci temaya geldik arkadaşlar. sekizinci temanın ve bu derslerin gelmesini daha çok istiyorsanız e, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bay bay. Evet arkadaşlar, ufak bir e, şey söyleyeceğim. Atasözleri ve deyimler sözlüğünüz varsa sık sık buna bakmayı unutmayın. Çünkü dördüncü sınıfta çok sorulacakmış. Bilmiyorum yani. Size kalmış. Bay bay.